Yani su.
Evet, yer ne oluyor? Böyle sallanıyordu değil mi?
Yani senden
Evet, yer sallandığı zaman bizi de böyle sallıyor. Değil mi? Ne yapıyoruz bu? Veriyoruz böyle depremler, sallanmalar olduğu zaman yetişkinlerimiz ne yapıyor diye deprem bölgelerine gidip
yani söyle değil mi? Ama öğretmenim ama yangın deprem ama yangın oluyorsa
bir nelerdir? Doğal olaylar nelerdir? Mesela yağmur yağıyor, kış oluyor değil mi? Kar.
Öğretmenim duyamıyor.
Hemen deprem olduğu zaman camlar da kırılabiliyor. Camlar çok kırılgan çünkü biliyorsunuz. Sallanıyor değil mi? Sallandığı zaman ne yapıyoruz ya? Hiçbir yere kaçmıyoruz. Hiç de korkmuyoruz. Çünkü biz güvenli yerlerdeyiz. Okulumuz güvenli, evimiz güvenli, ailemizin yanı güvenli. Sadece panik olmamamız gerekiyor. Hemen çöküyoruz. Hemen tutunuyoruz bir yere. Böyle. Hemen kanepenin yanına geçiyoruz. Böyle tutunuyoruz.
Koyuyoruz.
Evet, bizim bir de deprem çantamız olması gerekiyor. Her evde bunun hazır olması lazım. O deprem çantasının içerisine neler koymamız lazım? Bu deprem çantamızın depreme hazırlık tatbikatıdır bu. İçerisine fener koyuyoruz, su koyuyoruz. Bunları ama ailemizle konuşmamız gerekiyor, tamam mı? Bunları gidip ailemize anlatacağız. Bizim bir deprem çantamız olması gerekiyor ve deprem çantasının içerisinde de belirli malzemeler olması gerekiyor. Sizler şu an günlük kahramanlarsınız. Tamam mı? Bak, bunu sakın unutmayın. Sizler bu arama kurtarma eğitimini alıyorsunuz şu an. Bu arama kurtarma aldığınız eğitimlerle sizler bir günlük kahramansınız. Eve gideceksiniz. Günlük kahramanlar ne yapar? Eve gittiği zaman depremden önce yapılması gereken her şeyi takip eder. O yüzden eve gittiğiniz zaman ilk yardım çantanız var mı? Deprem çantanız var mı? Bunları ailenize soruyorsunuz. Aileniz sizin. Duvara monte etmemiz gerekiyor diyorsunuz, tamam mı? Sizin odanızdaki dolaplar var mesela kıyafetlerinizi koyduğunuz. Onların da duvara monte edilmesi gerekiyor. Çünkü yer sallandığı zaman ne oluyordu? Dolap pat önümüze düşebiliyordu değil mi? Gördünüz mü? İleri sağa sola gidiyor. Mesela buradaki çok sallanıyor ya, içinde defter kağıtlar var, onlar bizim üzerimize düşebilir. Değil mi? Ondan dolayı onların duvara monte edilmesi lazım. Ailelerinizi bu konuda bilinçlendirirseniz, günlük kahramanlar olursanız aileniz de bunları size uygular, evdeki herkese uygular ve deprem olduğu zaman, yani sallandığımız zaman korkmamızı gerektirecek hiçbir şey olmaz. Anlaştık mı? Hemen çök!
Sana yaptım.
Kapan!
Bana ben çünkü
Tutun. Yapıyorduk değil mi?
evet.
Evet, günlük kahramanlar harikasınız.
Hatta çok basit.
Artı. Bozmayalım gençler.
Dirençli bir kent yaratabilmemiz için bilinçli bir toplum yaratmamız gerekiyor. Bilinçli toplumun da en küçük bireylerden itibaren bu bilinci almaları gerektiği için deprem anında ne yapmak lazım? Deprem öncesinde ne yapmak lazım? Çocuklarımızın yaş seviyesine uygun olarak bu konuda bilgilendirme eğitimlerine başlattık. 17 Ağustos biliyorsunuz Büyük Marmara Depremi'nin yıl dönümü. Hem bir farkındalık yaratmak hem de çocuklarımızda bu bilinci aşılamak adına bugün başlatmaya uygun gördük. Güzel bir çalışma geçti. Çocuklarımızın ilgisi çok iyiydi. Bundan sonra da tüm kreşlerimizde bu eğitimlerimizi vereceğiz.